Oh.
Ne yaptınız? Nasıl geçti?
İyi birader. Attık sizin devriyeyi döndük, ne olsun.
Abi, akşamı size yazmış Hüsnü başkomiserim. Gördün değil mi?
Hadi ya.
E Bahar'la çıkarsınız birazdan.
Bahar'la mı?
Ulan her tarafım ağrıdı be.
Ha? İşte burada Hakan.
Burada tabii, nerede olacaktı?
Devriyeden yeni haber oldu da Bahar'ın. Onun şaşkınlığı var biraz.
Bahar, iyi misin sen?
Vallahi değilim aslında yani. Cemal'cim şu dizim rahat vermedi. Doktor da bolca buz yap dedi. Yorma dedi yani. Sana satsam bu akşamki devriyeyi. Ha?
Olur. Yani ağrın varsa.
Yani olmasa niye desin ki öyle? Ekip olmak böyle bir şey değil mi? Hadi Cemal'im, hadi çıkalım biz hadi.
Tamam. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ben de kaçayım arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Hayırdır bunlar böyle?
Sabah da böyle yaptılar bunlar.
Gerçekten hiçbir şey anlamadım ben.